Kirazlı Yayla'dan hemen bir parkura girdik.
The writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always they need a new.
Bugün sizlere Uludağ'ın farklı bir parkurunu tanıtacağız. Parkura başlangıç yerimiz Kirazlıyayla. Kirazlı Yayla'da hemen piknik alanının oradan giriş yaptık. Patika boyunca ilerliyoruz ama patikada geçişimizi engelleyen ağaçlar var. Mecburen kıvrılıp geçeceğiz. Reis, bugün parkurumuz neresi? Bir anlat bakalım bize.
Bugün Besmele ile yola çıktık. Kirazlı, araçla Kirazlı'ya geldik. Kirazlı'dan Paşaçayırı hedefimiz.
Paşaçayırı.
Paşaçayırı. Paşaçayırı oteller bölgesinin hemen arkasındaki çayır.
Siz daha önce defalarla geldiniz herhalde.
Daha önce geldiğimiz yerler.
Ben ilk defa bu parkura giriyorum.
Evet.
Bakalım. Şu ana kadar parkur çok güzel. Orman içinde. Uludağ'da yürümenin bir avantajı da bu. Yanınızda hiç su taşımıyorsunuz. Her yerde böyle pınarlarla karşılaşabilirsiniz. Pınar yoksa zaten dağın mis gibi karların eridiği dereleri var. Oralardan su ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Henüz daha çok kar yağmadı ama çok fazla ağaç yıkılmış. Bunlar da tabii ormanın kendini yenileme süreci. Piknikçiler olsa bu ağaçlar kalmaz tabii ki burada. Şu anda piknikçilerin kullandığı mesafelerden bayağı uzaktayız. Parkurun manzarası, havası, oksijeni, her şeyi çok harika. Ormanın içinde patikada yürürken yer yer patikaların bozulduğunu görüyoruz. Bunlar tabii ki domuzların yaptığı mantar arama çalışmaları. Her tarafı kazıyorlar. Demek ki buluyorlar. Biz de o kadar bakınarak gidiyoruz ama bulamıyoruz.
Reis ne diyorsun? Kara ulaşacağız mı bugün?
Kara basma ihtimali var ama az.
Az diyorsun. İyi bakalım şansımıza. Buraya bak, resmen yardırmış domuz. İnşallah karşımıza çıkmaz yani. Siz domuzlar mantarınızı yiyin, bizden uzak durun. Hele ayıların uyumadığını herkes video çekiyor. Çöplere geliyorlar oteller bölgesinde. Buralarda çöp yoktur. Herhalde ayı da gelmez inşallah. Yuh ya, nasıl kazdım burayı. Parkurun 20 dakikalık bir kısmı zorlu olsa da ondan sonra böyle traktör yolu şeklinde olduğu söyleniyor. Göreceğiz bakalım. Şu anda Uludağ'ın kuzey tarafında daha paralel gidiyoruz. Alt tarafımızda Bağlı Köyü'nün üst tarafları burası yani. Ağaç kakanların ağaçlarda oyup ev yaptığını görüyoruz. Ama burada resmen ev değil apartman yapmış. Üst kata doğru sürekli kaçak kat çıkmış. Her taraf ağaç kakan oyuyla oyulmuş ve ağaç sonunda dayanamayıp ölmüş. Resmen bir sanat eseri içeriye doğru. Bakalım herhangi bir kuş bir şey var mı? Kış geldi, terk etmişler demek ki. Her tarafta kırılmış ağaçlar. Kar yağınca toprak yumuşuyor. Otomatikman büyük ağaçlar da kökleri eğer çürümüşse dayanamıyorlar, yıkılıyorlar. Parkurumuz tatlı bir rampa şeklinde hep. Ama insanı üzmüyor, yormuyor. Hafif bir nabız artışı o kadar. Burada daha büyük bir apartman gördük. Ağaç kakan her tarafını oymuş. Burada bir aile değil, resmen bir sülale yaşamış. Sizce ağaç kakanlar kurumuş ağaçları mı seçiyorlar yoksa seçtikleri ağaçları mı kurutuyorlar? Bir şekilde orman yenileniyor. Kuru ağaçları da yapsalar, canlı ağaçları da yapsalar o ağaç kuruyor, ölüyor, onun yerine yeni ağaç çıkıyor. Ormanda yenilenme böyle sürekli devam ediyor. Yaz içinde tercih edilebilecek bir parkur burası. Neredeyse hiç güneş görmeden Uludağ'ı trans geçiyorsunuz. Geliyorum. Ekip her zamanki gibi beklemiyor tabii yani. Şaşırdık mı? Şaşırmadık.
Uludağ'da böyle düz parkur bulmak zor. Bence ender parkurlardan birisi burası. Hiç yokuş çıkmadan ve dağın bütün güzelliklerini yaşayarak gidebileceğiniz bir parkur.
Evet, bak gör. Domuzlar tarla gibi sürmüş.
Oha! Bu ne lan?
Sanki traktör girmiş değil mi?
İnanılmaz ya. Biz niye?
Solucan arıyorlar, solucan.
Solucan mı mantar mı?
Solucan, mantar ne bu ama genelde solucan için böcek arıyorlar yani.
Biz de arasak ya hocam mantar ya. Ne güzel pişirdik. Köpekler işeyerek yerini belli eder. Bunlar da kazarak belli etmiş. Burası bizim bölgemiz diyorlar. Biz de hıyar gibi onların bölgesine mi giriyoruz şimdi? Girdik bile. Umarım karşılaşmayız.
Onu da bozulmuş olabilir onun. Anladım.
Ondan dolayı evet.
Neyi anladınız lan?
Ya Yavuz'a mesaj attık. Gelir misin bugün için yürüyüşe?
Hı hı.
Yavuz cevap bile vermedi.
Niye adamı nasıl bir korkuttuysanız?
<laughs> Geçen haftaki gece yürüyüşünden sonra
Abi biz korkutmadık. Adam sadece ya işte gün batıralım, gün batıralım, günü batıralım. Ya diyorum Yavuz kimle batıracağız ya? Salih, Erol, sen ben batıracağız ya. Nesi romantik bunun? Gidelim dedim, yok dedi, batıralım. Abi ondan sonra geceye kaldık.
sonra geceye kaldık.
Bir karanlık, ormanın içerisi karanlık, Sherwood ormanları gibi.
Sonra. Yusuf.
Tam sevdiğin senin Ahmet.
Yusuf. Yusuf, Yusuf, Yusuf.
Bir de şey oldu.
Ahmet tam senin sevdiğin.
Lambanın pilleri bitti.
Geceye kalmak senin sevdiğin. Hatırlıyor musun?
Yalnız fark eden bir şey yok. Geceye kalmadık, geceleyin çıktık. Daha gün ağarmadan sabah saat 6.30'da yollara düştük.
<laughs> Geceye kalmış kadar olduk. Geceye kalmış. Kimseye seslenmeyen Yavuz. Durun, bekleyin. Düşüyorum ben. <laughs>
Ama Yavuz'da şey var ya, kesinlikle.
Oğlum bekleyin lan siz de, beni de beklemiyorsunuz zaten.
Yavuz'da büyük bir ihtimalle gece körlüğü var.
Ya şimdi ben rotayı takip ediyorum. Saat bende ya. Bunlar da arkadan benim arkamdan geliyorlar.
Şu saatini bir görebilir miyiz reis? Ne yapıyoruz şimdi buradan rota oluşturuldu mu?
Rota üzerinde yürüyoruz şu anda bak.
Santim şaşmıyor.
Hiç santim şaşmaz. Gece olsun, isterse kar olsun, yol olmasın.
Bak
Bu çalıştığı sürece kaybolma riski sıfır.
saatin markası ne?
Suunto.
Şey mi o? Sadece dağ yürüyüşleri için mi?
Yani genelde dağcıların kullandığı saat.
Normal akıllı saatten farklı olarak şey mi var?
Yani çok bir farkı yok. Bir sürü özelliği var ama en önemli özelliği rota takip edebiliyorsun. Rota yükleyebiliyorsun. GPS özelliği var.
Pili nasıl gidiyor?
İnternete hiç ihtiyaç yok.
Bir gün akşama kadar ha bitmiyor değil mi?
Pili mi? Yani rota takip etmediğin zaman sadece saat olarak kullandığında 15-20 gün gidiyor.
Sürekli açık rota.
He?
Girersin ama işin ucunda bir
Uludağ'da yürürken böyle güzelliklerle karşılaşmanız çok sıradan bir şey. Gözünün gördüğü yer manzara, gözünün gördüğü yer kartpostallık fotoğraf. Hey, nereden geçiyoruz? Bu taraftan mı? Ormandan çıktık, ilk yaylamıza kavuştuk. Başlıyor, yağmurluklarını çıkarıyorsunuz yoksa?
Yok bu hocam, yağmurluk olsa da çıkarsa.
Yine karşımıza bir gümüş dere çıktı. Ormanlarımız bitti. Şimdi kayın ve gürgen ormanlarımız başladı. Rota boyunca her taraf dere. Artık yükseldik, buzlanma da başladı. Orman meyveleriyle beslenmiş bir koca ayağın dışkısı. Ve bir ağaç kakan apartmanına daha geldik. Şu gördüğünüz ulu köknarın gövdesinde de var. Buralarda da çalışma yapmışlar. Ve hedefimiz göründü. Yol boyunca yağmur ahmak ıslatandan fazlasını yağdı ama <coughs> üzerimize bir şey giysek terliyoruz. Mecburen ıslana ıslana çıktık ama şimdi şu kulübede bir güzel ısınır kururuz. Burada karlardan esintiler de kalmış. Ayağımız az da olsa kara değmiş oldu bu yürüyüşte. Ormanın ortasında güzel bir yayla burası da. Yol boyunca yağmur yağdı ama buraya çıkınca kara çevirmeye başladı. Ortasında bir de su deposu var. Uludağ'ın birçok yerinde bu şekilde şehre su veren depolar oluşturulmuş. Bizim işimizin bir parçası da halka sağlıklı suyun verilmesi. Buraya kadar gelmişken şu depoyu bir kontrol etsek mi acaba? Otomatik klor cihazı var mı? İçinde klor var mı? Aktif çalışıyor mu? Ama kilitlidir. Yani olması gereken de o zaten.
Şurayı ilkbaharda görseniz İsviçre'den hiçbir farkı yok dersiniz. Tek farkımız bizim kulübelerimiz İsviçre'nin kulübeleri kadar güzel değil. Ama düşünsenize şuraların Heidi ile Peter'in koştuğu kırlardan ne farkı var? Şurası Peter'in koştuğu yerler. Peter'in koyun ağılı da var ama koyunlar yok. Ve çoban kulübemize ulaştık. Dağda bu kadar soğuktan, yağıştan sonra böyle kapalı bir kulübe görmek güzel bir şey. Reis sobamızı yakacak şimdi. Burası da manzaralı yemek sofrası.
Ali hadi be çorap. Direkt şey yapmaya hiç şeye gerek kalmıyor Abbas. Evet. Dışarı çıkası istemiyor insan.
Mis gibi de dağ suyumuz da var. Rotamızın son noktası burası Paşaçayırı. Kirazlıyayla'dan başladık. Paşaçayırı'na kadar geldik. 10.000 adımı biraz geçmişiz. Demek ki bu parkur yaklaşık 20.000 adımlık bir parkur. Öyle çok fazla yokuş yok. Çok az bir miktarda var. Genelde yatay. Yani Uludağ'ın kuzey yakasının parkuru burası. Paşaçayırı ile Kirazlıyayla arasında, karşı tarafta hava açık olduğunda bütün Kütahya tarafına doğru dağları görüyorsunuz. Ağaçlar köklerini çok güzel toprağa sarmışlar. Buralar aslında çobanların kaldığı yerler. Burası yıkılmış ama bir koyun ağılı. Hemen az ileride bir kulübe daha var. Bu kulübelerde de kalıyorlar. Buralar aslında bir yayla ve Bağlı köyüne bağlı bir yayla. Tabii buranın en güzel şeyi ateş. Ateşin üstünde de ne olacağı çok önemli. Sobayı yakıyoruz. Yemeğe gelin. Çay da demlenecek birazdan.
Keyfimize bakıyoruz.
Manzaramız da burası. Çoban o ne o? Çoban kulübesinde çoban ateşini yakalım.
Yavaş yavaş da kurusun şunlar şöyle havada.
Kesinlikle katılıyorum sana.
İki tane olsun yani.
Evet, iç ateş ve dış ateş.
Tamam sen hallet, ben dışarıda bir...
Ben halledeyim.
Ben sizin yerinize yatayım.
Yazsana.
İşimiz de yandı. Biraz közümüz olsun. Ondan sonra karnımızı doyuralım. Bu manzaranın tadı ancak şeyle çıkar. Aha! Kim nazar etti benim ateşime? Odunlar döküldü. Neyse, düzeltmek bize düşer.
Sen tanjan kotanjanı hesaplayamıyorsun yani.
Ne oldu ya?
Düşürdü ateşi, ne oldu?
Ne düşmesi lan? Onun matematiği öyle. Dağa çıkmanın ödülü de bu.
Kalmaz.
Bizim 4 kişiye...
Arkadaşlar çok cezalı.
Kaysana.
Ekmeği 3 tane almışlar. 5 tane dağ gibi adama 3 tane ekmek neyine yetecek? Bir Ahmet Altıner atasözü der ki dağa çıkıyorsan arkadaş adam başına bir ekmek alacaksın. Öyle ne lan yarım ekmek kime yetecek?
Ezme bizi hocam, ezme bizi ya.
Oo. Burada şöyle 2 hafta kalsanız hemen ermeye başlıyorsunuz.
<laughs> Ay çok iyisin be Hasan.
Karnımızı doyurduk. Kana kana çayımızı da içtik. Şimdi dönüş vakti. Kulübemize veda ediyoruz ve Kirazlı Yaylamıza doğru dönüşe geçiyoruz. Burası Kovan Meydanı diye geçiyormuş. Önceden arı kovanlarını buraya koyuyorlarmış. Şimdi pek arı kovanı kalmamış. Yine bir muhteşem ağaç. Ama ağaçta esas göstereceğim sizlere muhteşem bir mantar. Kenardan şapka gibi çıkmış. Yani neredeyse yağmurda altına sığın korun. Böyle güzel mantarlar ağacın kenarında güzel bir renk katmışlar. Çapı 30 santimden fazla.
Tabii yapalım ama sene sonu işte o şeyler falan, günlük günlük mesele falan filan var ya, o aparatlar eskisi gibi gelmiyor. Eskiden Çin'den getiriyorlardı. Şimdi getirmiyorlar hocam. Apo da muhtemelen ithalatçılara.
O da birine ithalatçılara sorayım dedi ha.
Tabii.
O da cevap bekliyor herhalde.
Abi ithalatçılara sormuştur. Oradan bir cevap gelmeyince aynen
Gelmedi herhalde.
Etrafı söyleyeyim.
sıkıntı. Problem yani.
Çözeriz inşallah.
Ben sana çözerim ya. Ha ona yer tarif edeyim. Ahmet.
Çocuklar da gelişmiş ha.
Uludağ'ın güzel parkurlarını öğrenmek için sıcacık evinizde bu parkurları seyretmek için kanalı takip etmeyi unutmayın. Ama evde seyretmektense bence çıkın dağlara, dağlarda yürüyün. Ne demiş bir çingene atasözü? Evde oturan erken ölür demiş. O yüzden oturmayın. Burada sanatçı ne demek istiyor?
Bir de atlayayım şöyle aslanım.
He?
Atla bakayım hadi.
Dikkat et dizlerine yalnız ha. Atla.
Atlıyorum.
Uç. Taşları görüyorsunuz, ne güzel yeşil halıyla kaplanmış. Kar suları her yerden coşarak akıyor. Evet, parkurumuz bitmek üzere. Kirazlı Yayla'ya doğru yaklaşıyoruz. Hep yenmeyen mantarlar görüyoruz. Yenilen hiç göremedik. Ormanın derinlikleri ürkütücü. Gruptan geride kalınca insan tırsıyor. Şu ağaçların güzelliğine bakar mısınız ya? Hepsi kalem gibi. Böyle ağaçlar yolu tanımak için iyi oluyor. Gelirken aa buradan geçmiştik diyoruz. Neyse, ekibi yakaladık. Buralarda gökyüzü zor gözüküyor. Neyse ki herhangi bir vahşi hayvanla karşılaşmadık. Bu sene herkes Çobankaya tarafında ayıları çekiyorlar. Ayılar nedense kış uykusuna yatmadı. Otellerin çöplerini kurcalamaya geliyorlar. Buralar, bu parkur ıssız bir parkur. Kalabalık gelmek lazım. Yani tehlikeli bir bölge aslında. Neyse ki çok şükür herhangi bir şeyle karşılaşmadık.
Parkurumuzun başlangıç noktasına geldik. Kirazlı Yayla'nın orman tesislerinin içinden parkurumuz başlamıştı. Salih, senin program metre olarak gösteriyor mu parkur kaç metre?
Gösterir. Gösteriyor da.
Yani Yaklaşık 20 bin adım attık.
Saatte değil, şeyde gösteriyor ya. Dikilok'un kendi programında. Yok yok.
Metre olarak ne kadar, kaç kilometre yürümüşüzdür?
Kilometre olarak bir 14 kilometre falan vardır.
14 var mıdır?
Var var.
7 gidiş 7 geliş.
Aha, aynen.
Toplamda 20 bin adım yaptık. Kilometre olarak da 15,5 kilometre yol yürüdük. Yani 2 saat gidiş 2 saat geliş desek toplamda 4 saatlik bir yürüyüşümüz oldu.
1,5 kilo.
Doğrudur. Saat 7'de başladığımız Kirazlıyayla parkuru saat 4 itibarıyla sonuçlandı. Güzel bir etkinlik oldu. Yaklaşık 15,5 kilometre yürüdük. 800 kalori yakmışız. Ancak aldığımız kalori söylemeyelim. <laughs> Başka bir etkinlikte görüşmek üzere.
Uludağ'ın bu güzel parkurlarını takip etmek için nereye takip ediyor arkadaşlar?
ATV.
AATV.
AATV.
Ahmet Altıner TV'yi takip ediyoruz arkadaşlar.
Oo!